Herkese merhaba. Bugün Dikkatle Bak, Saklı Nesneleri Bul kitabını inceleyeceğiz. Biz bu kitabı e, çocuk gelişimi ve eğitimi uzmanı Nisa Başaran Çöllü'nün e, önerisiyle almıştım. Çok güzel bir kitap. İyi ki almışım dediklerimden. Çok sayfası var. Resimleri çok güzel ve yanda nesneler var. Mesela e, tren, top, ev. Bunların hepsini sırayla e, bu resimde bulmasını isteyebilirsiniz çocuğunuzdan. Hep onar tane resim var ama siz bunu çoğaltabilirsiniz. Farklı farklı, mesela dinozor nerede, ayı nerede gibi. Ve yavaş yavaş resimler kalabalıklaşmaya başlıyor. İşte salyangoz, uğur böceği. Burada hayvanlar var çoğunlukla. Burada deniz hayvanları var. Çok güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum bunu. Burada polis arabası, itfaiye, ambulans, normal araç gibi. Burada kışın oynanan oyunlar, kardan adam, atkı, bere, bunları sorabilirsiniz yandaki nesnelerden. Ağacın üstünde hangi kuşlar var? Çeşitlilikleri farklı. Yani kuşlardan çıkıyor da farklı tür hayvanlara geçiyor. Almina bu kitapla oynarken çok eğleniyor ve çok güzel uzun zaman geçirebiliyoruz bununla. Yuvarlak içine almasını isteyebilirsiniz diyor ama biz genelde parmakla gösteriyoruz. Bu şekilde. Bir sürü araç var. Renklerine göre sorabilirsiniz. Kelebekler, mantarlar. Bazı sayfaları atlayarak geçiyorum. Çünkü kaç sayfaymış bakalım. yetmiş iki sayfa sanırım. Evet. yetmiş iki sayfadan oluşuyor. Uzun yıllar kullanabileceğiniz bir kitap. İşte geyik nerede? Ağaç türlerini sorabilirsiniz. Bu şekilde. Çok güzel. En sonunda da çiftlik hayvanları var. Deniz hayvanları. En sonunda küçük küçük, e, içerinin, kitabın içindeki diğer hayvanlardan, nesnelerden küçük küçük kesitler koymuşlar. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.